Yepyeni orta segmenti <laughs> Yepyeni orta segmentli Rise Online BP serüvenimizin galiba 7. bölümü ya da düzeltme yapabiliriz, bilmiyorum. Hoş geldiniz diyelim. Bu bölümde geçtiğimiz bölüm kasmış olduğumuz her şeyi pazarda satmışız. Üzerimizde şöyle gördüğünüz gibi 183 M gibi bir para var. Sadece pazarda satılmayan bir Sweetness eğriğimiz var. Onu da galiba yükseğe koymuş olabiliriz. Şimdi bu 183 M'e ne yapacağız? En önceliğimiz şöyle Master 20 skill'ini açmak olacak. Kaç tane skill book istiyor bizden? 20 skill book artı 40 M istiyor. Hemen pazardaki skill book fiyatlarına bakıyoruz. 2400'den başlıyor. 2600'e kadar gidiyor. 2700'e kadar gidiyor. Bankamızda bir 6 tane mi 7 tane mi ne vardı zaten. En önceliğimiz bu vurma skill'ini açmamız olacak. Tabi ona ek olarak bir tane daha skill açabiliriz. Aynen 7 tane varmış. Ben hemen bir skill book toplama işine gireyim. Şunu bir 20'ye tamamlayayım. Öncelikle bölümümüzün başlangıcında Dorium 9'daymış. Gidelim abi. Erinmek yok. Gidebilirsek. Aynen. Gidelim onları çekelim. İlk önceliğimiz bu skill'i açmak olacak. Ondan sonrasında bir karar aşaması bakarız artık. Biz bu 13 tane skill book tamamlayalım. Skill'imizi açalım, hemen geliyor. Evet, çıktık geldik. Eksik kalan skill book'larımızı aldık. 183 M paramız vardı. 32 M para harcamışız. 13 tane skill book'a. Hemen şöyle gelelim. Bu skill açmalar biraz fazla maliyet geliyor bana ama yapmamız lazım. 40 M de buraya veriyorsun. Allah. Yani bu neymiş aga? Şimdi asıl skill dağılımımızı bu skill'e göre yapmamız gerekeceği için şöyle bir 20 verelim bakalım buraya. Ardından DB olarak sürekli oynadığımız için ne yapabilirim ben ona bir bakayım. Size de hemen bilgi geçeceğim. Şimdi şöyle bir ufak dağılım yaptım. 67'ye kadar DB'ye, hele de 60 verdim. M20 vermek zorundayız zaten. Şu 67 skill'ini de açalım. Atak kırma, toplu atak kırma bu CZ'de yani DV'deyken bırak ulan şu night alışkanlıklarını, DV lan orası demek lazım değil mi? DV'deyken bunu her türlü kullanacağız. Kullanmamız gerekiyor. Şart. O yüzden ben bir 15 tane daha skill book alıp şu skillimizi de açmak istiyorum. Evet, onu da hallettim. 72 M paramız kaldı. Ama bir 15M de burası çekecek şimdi bizden. Bir 15M de buraya bayıldığımızda 56M paramız kaldı. Ama bu skillimizi de açmış olduk. Ben şimdi şunu yapmak istiyorum. Her bölüm bir tane silahı artı birden alıp artı 6'ya kadar götürmek istiyorum. Her bölüm paramız olduğu takdirde bunu yapalım.
Yalnız şöyle bir baktım da War Sky'ların artı 6'ları 55-51M, artı 1'leri 11M. War Sky deneyelim ya. Tamam, denemişken War Sky deneyelim. Arada bayağı bir uçurum fark var gibi gözüküyor. O yüzden War Sky deneyelim daha iyi. Hemen şimdi bunları tamamlıyorum. Bankada iki tane upgrade SC, bir de 5.5 M'imiz varmış. Onu da çektim üstüme. Hızlıdan şöyle hemen bir artı 3 yapayım. 2, 3. Tamam. Şurada no animation diyelim. 4'e gönderelim. Tamam, 4 oldu. Nerede? Şurada da 5'e gönderelim. Bir tane preview. 6'ya kadar kesintisiz her bölüm atacağım. Artı 5 olsa da tamam. Sağlık olsun. Bir tane Upgrade Scroll bize kar kaldı. Bunu her bölüm bir kere deneyeceğim. Yaklaşık 3 gündür veya 4 gündür oyunda değilim. Yani aktif olarak oyunu oynamıyorum. Karakteri sadece XP parti bulursam XP'ye bırakıyorum. İşlerime güçlerime bakıyorum. O yüzden birkaç gündür yokum ama şöyle güzel bir haberim var. Parti öğlen saatlerinde bozulmuş yine. Sürekli Dragon King'deyiz. Bir tane XP parti kurduğumuz WhatsApp grubu var. Arkadaşlar sağ olsunlar oraya aldı bu klanla birlikte. Şöyle göstereyim. XP'miz %54.80 olmuş. Az sonra bir CF gelecek. CF ile bir Inferno'ya girelim istiyorum. Günlerdir girmiyorum. Birazcık geriye düşerek başladık ama toparlar diye tahmin ediyorum. Bir atak kırma oynayayım. Yeni açtık. Nimetlerinden faydalanalım. Hemen şöyle bir 10k alayım. Şurada bir price'ları var. Ceku. Eğer buna oynarlarsa hop düşme. Ulan 80 level warrior. Yani öldük, ölmedik. Güzel. Yine bendeler. Yani bir hel çok fazla bir şey istemiyorum. Beni desteklersen iki tane price daha var. Tek başıma hel almaya çalışıyorum. Olmuyor ama. Maalesef bu partiden bir cacık olmaz. Ben DB atarken hem de adamları tutamam. Hel kaldıramam. Diğer iki priest arkadaştan hiç destek göremedim maalesef ki. Ya bir CC ya da bir hel oynamaları lazım. Hadi devam edelim bakalım ne kadar etkili olacak. Aldım ben bir 10 daha. Şöyle bir tor açtım. Adam sonradan SC bastı mesela. Boşuna hel kaldırmış oldum. Bana oynuyor. Kendime bir CC kaldırdım. Şuradan Price'ları oynadığımız zaman düşürüyoruz aslında ama çok geride oynuyor Price'ları. Aldım bir hel. Ölme.
Şöyle bir atak kırma oynayayım. Ne kadar işe yarar? Yani şu adam tonda mesela yani. Gerçekten yazık. Akşam IT'sinde Demones'e kadar geldik. Karşı taraf varmış. Durum ne? Bir şey atayım şuraya. Ben Demones'i göremiyorum. Bende niye Demones yok? Ben adamlara vuracağım abi. Atakır eksilteceğim. Heh, indirin Demones'i. Kimse kalmadı. İndir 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 indir. <clears throat> İndir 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 indir. Vurdurtmayın ona. Vurmasın. Aldık be. Aldık be. Helal olsun be. Vallahi helal olsun ya. Güzeldi. Çok güzeldi. Ulan şurada benim veya diğer arkadaşların adamlara vurması peki. Şu hamleyi yapmasaydık var ya bu IT'yi kazanamazdık. Adamlar sağ olsun <laughs> Demones'i bize sundular resmen. Gerçekten sundular yani. Kazandık. Güzel oldu. İçeriden bir tane green kristal. Şöyle Action House'tan da hemen çekelim iki tane 10x kristalimizi. Fiyatları ne olmuş? Çok merak ettim. 12 12.5 M. Güzel abi, tertemiz. Allah bereket versin. 12 12 24. 3M'de 2M'de budur de. 25M minimum 25M anında kazanmış olduk. Evet, en sonunda hop buradan da bir drop alamadık. Grup zindanı da aradan çıkarttım. Darkness Cavern'i de bitirdim. Sadece iki tane skill book, bir tane de upgrade SC. Skill book olur. Yenur. Bütün skill'lerimizi açmayı hedefliyorum zaten. İstiyorum daha doğrusu. Ama tabii ki bu bayağı bir zaman alacak. Skill açmak zaten çok masraflı. Karakter yine bütün gün XP'deydi Dragon King'de. Şöyle 57.53 oldu. Ufak bir hesaplama yaptım. Karakteri artık XP'de bırakmama gerek yok. Ben de hemen günün zindanlarını aradan çıkarttım. Şöyle bir tane skill book, bir tane de Heartseeker attı. Haftalık görevlerin 3 günü kaldı. Bugünü yaptım işte. 3 günü kaldı. 3 gün sonra o görevler ve DV'deki bayağı görevini yaptığım zaman karakter zaten 85 level oluyor. O yüzden daha fazla XP'de vakit harcamaya gerek yok. Akşam CF'si maalesef ki çöp oldu. Partimiz kötü geldi. Gördüğünüz gibi IT'deyiz ve çok hızlı bir şekilde 3 odayı da bitirdik. Demones'e doğru koşuyoruz. Totalde işte 7,5 dakika falan. Bakalım karşı takım var mı yok mu? Dün güzel bir şekilde kazandık. Gerçekten <laughs> adamlar bayağı bir canını indirmişti. Biz adamları oynadık. Adamlar düştü zaten, ne anlatıyorum. Gördünüz. Bir önceki kayıtta o var zaten. Aradan bir gün geçti ama beyler inanın daha hızlı bir şeyler yapmak isterim ama İstanbul o kadar sıcak ki odada oturamıyorum. Gerçekten oturamıyorum. İnanılmaz derecede sıcak. Bir şey yapılmıyor yani. Asaslarımız yüzdelerini attı. %60'a düştü bile canı. Valla 30 saniye içerisinde bence düşürürüz bunu.
Bence bunu da kazandık diyebilirim ya. Tam manasıyla bir dakikada Demones düşüyor. Okçular yüzde attığı sürece. Umarım bunu da Knight'taki gibi yapmazlar. Çok güzel abi. Çok hızlı bir şekilde bir 25M daha minimum cebimize koyduk diyebilirim. Allah bereket versin. Devam. Evet, oyun geldi. Görevler sıfırlandı abi. Biz o kadar 3 gündür karakteri X'te yatırıyoruz ama görevler sıfırlandı. <laughs> Şimdi görevler sıfırlandı ama bizde bütün görevler sıfırlanmamış. Şunları toplayabiliriz. O yüzden bizim şu anda 2 milyar 800 900 milyon XP'ye ihtiyacımız var. Eğer şunlar karşılıyorsa şunları yapabilirim. Evet, rak görevinin de bitmesiyle artık 85 level olacağız. Bir tek rak görevi yetmiyor. Şu işte üstümde gördüğünüz Turmeric, Peppermint falan filan bunlarla birlikte 85 level oluyoruz sonunda. Çok şükür. Şu arkadaşların da görevleri bir bitsin. Evet, bitirdik görevlerimizi. Önce rakı verelim. %96.54 yaptı. Şu 300 milyonu da verdiğimizde çok şükür 85 level yaptık karakterimizi. Öf be, ne zorlu süreçti ya. Gerçekten ne zorlu bir süreçti. Millet yıllar yıllar önce 85 oldu. Biz anca olabildik abi. Gerçekten anca olabildik. Evet, akşam oldu, evimize geldik. Şöyle gördüğünüz gibi toplama yapmaya başladım. Bu bölüme yetiştirebilir miyim bilmiyorum ama arkeolojiyi de en azından 19 level'a kadar atmam lazım bu bölüm içerisinde. Ben bu akşam zaten bir yarım saat 40 dakika sonra CF, ondan sonra da IT var. Ona kadar bir toplama yapayım. Ne kadar yapabilirsem kârdır. DV'ye geçmek isterdim ama şurada hemen altta görüyorsunuz. DV'de şu anda ciddi anlamda FPS sorunları yaşanıyormuş. Onlar bir düzeltilsin. Yeni harita geldi. O yüzden böyle bir problem yaşanıyor. Yaşanabilir de. Doğaldır. Gerçekten doğaldır. Onları bir halletsinler. Ondan sonra biz de geçeriz solo, tek başımıza farm atabiliyor muyuz ona bakarız. Akşam CF'sini kaybettik ama şöyle gördüğünüz gibi IT'sini karşı taraf gelmezse kazanmak üzereyiz. Hemen şöyle bir her kaldırayım ben de. Gerçi benden önce arkadaş kaldırdı. Aldık mı? Evet, aldık abi. 2 Onyx, bir tane Yellow. Yellow da para ediyor ya. Yani o son Yellow Gem gelmese 3 tane Onyx'te ayrılacaktık. Sağlık olsun diyelim. Kazanacağımız da malum değildi. Onu da almadan kaybedebilirdik. Ayrılabilirdik. Şimdi öncelikle şunu göstereyim. Arkeolojimiz %18 yaptık. Biraz toplama yaptık. O kadar 10 level topladım. Bir tane kuru safiri verdi. Şunu göstereceğim ben sizlere. Şöyle bir görev gelmiş. Bunu görmemiştim güncellemelerde ben.
O yüzden güncellemelere değinmemiştim. Güncellemelerde değinememiştim. Nerede o görev? Evet, şöyle bir 50 kill görevi var. Bundan 7 tane aldığınızda şöyle göstereyim sizlere, quest tarzında silahlar veriyor. 7 tane bundan topladığınızda acaba bu tek seferlik yoksa her topladığınızda alabiliyor musunuz? Bunu tam bilmiyorum. Belki güncelleme notlarında yazıyordur. Şöyle göstereyim. Holy Sword. Bu belki pazarda da satılıyor olabilir. Bunu yapmak çok çok mantıklı. Hem bu hem de Holy Shine. Bunlar mükemmel itemler. Ama umarım tek seferlik değildir. Yeni eklenen itemler bunlar muhtemelen. Şu anda çıkıp DV'ye bu kill görevlerini yapmayı çok istiyorum. Ama bir yandan da çok yorgunum ciddi anlamda. Bakalım biraz dinleneyim, ondan sonra belki yine bilgisayar başına geçerim. Yeni gelen takılardan sonra biraz zindan dropları da arttırılmış gibi geldi bana. Şöyle içeriden bir önceki yaratıklardan bir tane head splitter attı. Az önceki bu Fairy Skeleton'dan hem şunu hem de Super Rare token attı. Şimdi <clears throat> Diabolic Dragon'u düşürüyoruz. Bakalım buradan en kötü bir Ancient. İlk girdiğimizden farmdayız. Alabilecek miyiz? Bundan sonrasında Darkness Cavern'a gireceğim. 85 seviye, yani Dead seviyesinde gireceğim. Onda da zaten diğer mobları kesmemeye gerek yok. Sadece içerideki bossları kesip en son boss'a gitsek yeterli oluyor bizim için. Svaland'e girer miyim? Belki skill book atar niyetine ya da 3-5 M edecek bir takı atar niyetine girerim. Gönül isterdi ki DV'ye çıkayım, 25 kili yapıp kalebi yapayım. Çünkü Kalep'ten güzel drop aldıklarını gördüm herkesin. Birçok kişi Kalep'ten güzel güzel droplarını aldı. Bizim şansımıza bakalım buradan bir şey atacak mı? Bekliyoruz. Düşürdük. Bakalım bizden. Aha, adam Clearing Ring aldı. <laughs> Ancient. Az önce de dedi ki ver bize de. Ulan 3 tane şey gördüm ya. Bir ufak heyecan yapmadım değil. Adam az önce dedi ki işte artık bir takı at lütfen falan filan yaptı. Adama takı attı. Biz de alırız ya. Biraz dediğim gibi droplar yükselmiş gibi duruyor. Evet, bu şekilde de bölümümüzün sonuna gelmiş olalım. Karakter ben işteyken ve gece yatarken artık XP'de kalmayacağı için tek yapacağımız şey fishing'e bırakıp fishing kasmak. Şu horse mackereller satılıyor pazarda, para ediyor. Ama bunları ilerleyen, atıyorum bu 10 level olduktan sonra, galiba 10 level olduktan sonra Haggard'da toplama yapabiliyorduk. Haggard'a geçip bırakabiliyorduk. Orada daha farklı, daha para edebilecek balıklar atabiliyordu. Onları o şekilde yapmaya çalışırız. Videoyu da izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.